Mutlaka kabul olacak, geri çevrilmeyecek bir dua öğretecektiniz. Fakat bir bedevi geldi, size bir şeyler sordu. Daha sonra da sizin gitmeniz gerekti diye kalktınız, bize söylemediniz. Nedir bu dua dedim. O dedi ki bu dua kardeşim Yunus'un duasıdır. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi sen teksin, senden başka ilah yoktur. Sen subhansın, bütün kusur ve noksanlardan münezzehsin. Ben nefsime zulmettim. Bu dua o kadar şamil, o kadar geniş, o kadar kapsayıcı, o kadar tesirli bir dua ki eğer duanızın içine bu duayı katarsanız, bu duayla dua ederseniz duanız makbul oluyor. Çok mücerrep bir dua. Kur'an'da da geçiyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam bu duayı ettikten sonra Cenab-ı Hak onu fırtınanın içinde bir balığın karnında denizin dibine giderken o balığı ona denizaltı yapıyor. Ne kadar sıra dışı bir hikaye değil mi? Bu dua o kadar tesirli işte. Ölüm garantisi yüzde yüz olan bir sebepler tahtından seni bir anda sıfırdan yüze, eksiden artıya bambaşka bir konuma yüz seksen derece değiştirerek kavuşturuyor.